Budist öğretilere göre bazı bitkilerin negatif enerjileri çekerek refahı engelleyebileceğini ve finansal zorluklara yol açabileceğini biliyor muydunuz? Budist felsefesi çevremizdeki her şeyin enerji olduğunu ve bazı bitkilerin kapalı alanlarda tutulduğunda evin dengesini olumsuz etkileyebileceğini öğretir. Özellikle zenginlik, uyum ve refah gibi konularda bu bitkilerin fırsatların akışını durduran ve büyümeyi engelleyen bir ortam yaratabileceği düşünülür. Bu videoda Budist geleneklere göre yoksulluk çeken 7 bitkiyi keşfedeceksiniz. Bazen yalnızca estetik amaçla evimizde bulundurduğumuz bu bitkiler fark etmeden olumsuz sonuçlara yol açabilir. Bu seçimler sadece duygusal yaşamımızı değil, aynı zamanda mali durumumuzu da etkileyen görünmez sonuçlar doğurabilir. Budist bilgeliği, yoğun negatif enerji biriktiren veya doğal döngülerle uyumlu olmayan bitkilerin zamanla hayatımızda engeller oluşturabileceği konusunda bizi uyarır. Enerji alanında bolluk eksikliği sadece dış etkenlerin değil, aynı zamanda içsel blokajların ve çevresel faktörlerin de bir sonucu olabilir. Eğer hayatınızın belirli alanlarında tıkanıklık hissediyorsanız veya refahın istediğiniz gibi akmadığını fark ediyorsanız, yaşam alanınızdaki her detayı, bitkiler de dahil olmak üzere gözden geçirmenin zamanı gelmiş olabilir. Bu bitkilerden kurtulmak, evinizin enerjisini yenilemek ve daha fazla refah çekmek için atılacak ilk adım olabilir. Hangi bitkilerin olumsuz enerjiler yaydığını bilmek ve bunları pozitif enerji teşvik eden bitkilerle değiştirmek oldukça önemlidir. Ayrıca kişisel gelişiminizi ve uyumu artırmak için alanınızı nasıl yeniden düzenleyebileceğiniz konusunda değerli ipuçları öğreneceksiniz. Bu, batıl inançlarla ilgili değil, tam tersine Budizm'de başarıyı ve iyi fırsatları çekmek için doğru enerjilerle uyum sağlamayı amaçlar. Unutmayın, bitkiler sadece dekoratif unsurlar değildir. Aynı zamanda duygusal ve ruhsal durumumuzu doğrudan etkileyebilen enerji kaynaklarıdır. Her bitkinin kendine has bir titreşimi vardır. Bazıları negatif enerjileri emer ve çevreyi temizlerken bazıları ise tam tersini yapar, kötü enerjileri tutar ve çevreye geri salar. Yaşadığınız mekan evin uyumunu ve refahını doğrudan etkiler. Evin enerjisiyle uyumlu olmayan bitkiler seçtiğimizde refahı baltalayan ve büyüme fırsatlarını engelleyen ağır, boğucu bir ortam oluşabilir. Bu yoğun enerjiler nötralize edilmek yerine daha da güçlenir, bu da bir durgunluk döngüsüne yol açar. İşlerin ilerlemediği hissi, finansal problemler, görünürde bir sebep yokken ortaya çıkan çatışmalar bu durgunluğun belirtileri olabilir. Bu tür bitkiler olumsuz enerjileri etkili bir şekilde ememez ve varlıkları evin atmosferini daha da ağırlaştırarak motivasyonu ve duygusal sağlığı doğrudan olumsuz etkileyebilir. Evinizde refah ve bolluğun akışını sağlamak için doğru bitkileri seçmek neden bu kadar önemlidir? Bazı bitkiler enerji filtreleri gibi davranarak negatif enerjiyi kendilerine çeker ve yenilenmiş enerjiyi ortama geri salar. Ancak negatif enerji yayan bitkiler tam tersini yaparak bu enerjiyi güçlendirir ve hayatınıza görünmez engeller ve zorluklar koyar. Bu bitkilerin birçoğu yaygın ve güzel görünebilir. Ancak durgunluk, çatışma ve finansal zorluklarla ilişkilendirilir. Enerjinizi tüketir, üretken ve rahat hissetmenizi zorlaştırır. Bu nedenle Budizm, bu bitkilerin çevreniz ve kişisel enerjiniz üzerindeki etkisine dikkat çeker. Uyumsuz ortamlar sanki görünmez bir ağırlık üzerinizdeymiş gibi sizi gelişmekten ve yeni fırsatlar aramaktan alıkoyabilir. İnsanlar kendini yorgun ve motivasyonsuz hissedebilir. Bu bitkileri tespit etmek ve ortadan kaldırmak, durgun enerjiyi serbest bırakmak ve yeniden büyüme, refah ve mutluluk için alan açmak açısından çok önemlidir. Şimdi negatif enerjiyi emmek yerine çevreye salarak refah akışını bozan 7 bitkiyi öğrenelim. Bazı bitkiler her evde yaygın olmasa da varlıkları uyumu ve başarıyı hedefliyorsanız zararlı olabilir. Bu bitkilerin her biri fırsatları engelleyen ve sürekli bir durgunluk hissi yaratan belirli bir enerji titreşimi taşır. İşte Budist öğretilerine göre kaçınılması gereken bitkilerden biri altın kakao, Amerika Birleşik Devletleri'nde Golden Pothos olarak bilinir. Bu bitki dayanıklı, bakımı kolay ve görsel olarak çekici olabilir. Ancak enerji etkisi sorunludur. Negatif enerjileri emmek ve nötralize etmek yerine yoğun titreşimleri tutar ve çevreye yayar. Kapalı alanda tutulduğunda ağır ve verimsiz bir atmosfer yaratır. Tekrarlayan durgunluk döngülerine neden olabilir. Sanki gelişmeye yönelik tüm çabalar hiçbir yere varmıyormuş gibi hissettirir. Altın kakaonun biriktirdiği enerji yaşadığınız yerde bir ağırlık ve halsizlik hissi yaratabilir, ruh halinizi ve motivasyonunuzu olumsuz etkileyebilir. Projeler asla meyve vermiyor ve yeni fırsatlar başarısız oluyormuş gibi görünebilir. Bu tür enerjinin finans ve kişisel gelişimle ilgili alanlarda zararlı olduğu ortaya çıkmıştır. Çünkü ilerlemeyi engeller ve yaşamı bir yerde sıkışmış gibi hissettirir. Ayrıca bitkinin kontrolsüz büyümesi kaos ve enerjik düzensizliği simgeler. Dalları her yöne yayılarak dağınık bir durumu temsil eder. Üretkenliği ve zihinsel berraklığı olumsuz etkileyebilen odaklanmamış enerji, varış yerinin ertelenmesi ve sürekli olarak çözülmemiş sorunlar içinde sıkışıp kalma hissi olarak kendini gösterebilir. Evinizin enerjisini geri kazanmak ve refah yolunu açmak için altın kakao bitkisini dış mekanlarda tutmayı veya değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Bunun yanı sıra etli meyveler veya yeşim bitkileri gibi pozitif enerji akışını destekleyen bitkilerle bir arada kullanarak durgunluğu önleyebilir ve daha dengeli, müreffeh bir ortam sağlayabilirsiniz. Dilsiz baston toksisitesi nedeniyle çocuklar ve evcil hayvanların bulunduğu evlerde sıkça kaçınılan bir bitkidir. Ancak bu bitkinin enerjik etkisi fiziksel tehlikelerin ötesine geçer. Negatif titreşimleri güçlendirerek alanın yoğun enerjilerini emmek yerine sürekli bir gerilim atmosferi yaratır.
Varlığı çevreyi çatışmalara, strese ve tartışmalara daha yatkın hale getirir. Bu da hem aile ilişkilerini hem de kişisel refahı olumsuz etkileyebilir. Budizm'de dilsiz baston, refahın doğal akışını engelleyen ve olumlu fırsatların ortaya çıkmasını engelleyen agresif bir enerji ile ilişkilendirilir. Küçük yanlış anlamaların hızla büyümesine neden olabilir ve ağır, rahatsız edici bir atmosfer yaratarak duygusal tükenmeye, finansal zorluklara yol açabilir. Bu bitkiyle yaşayan insanlar çözümsüz bir şekilde birikmeye devam edebilir. Sıkça tartışmalar ve kalıcı bir kızgınlık hissiyle birlikte önemli görevleri tamamlamakta motivasyon eksikliği yaşayabilirler. Bu bitkinin ürettiği negatif enerji, zorlukların üstesinden gelmeyi zorlaştıran finansal blokajlar yaratabilir. Uyumu korumak ve refahı çekmek için yeni zirvelere ulaşmak önemlidir. Dilsiz bastonu kapalı alanda tutmaktan kaçının. Bunun yerine lav veya şanslı bambu gibi daha hafif ve davetkar bitkileri tercih edin. Bu değişiklik barışın yeniden sağlanmasına yardımcı olacak ve dayanıklılığı ile egzotik güzelliğiyle bilinen kaktüs için yeni fırsatlar yaratacaktır. Kaktüsler negatif enerjiyi emmek ve nötralize etmek yerine olumsuz bir enerjisel etki yaratabilir. Savunmacı ve agresif bir titreşim yayarak hem insanları hem de olumlu fırsatları uzaklaştırabilirler. Bu evin yoğun ve davetkar olmayan bir his vermesine neden olur. Kaktüs koruma simgesi olarak algılansa da bu savunmacı enerji duygusal izolasyona ve iletişim zorluklarına yol açabilir. Kişisel ilişkilerde mesafe ve soğukluk hissi yaratabilir. Bu da aynı ortamda yaşayanlar arasındaki uyumu bozabilir. Ayrıca iç mekanda bir kaktüse sahip olmak, yeni fırsatların size girmesini engelleyen enerji blokajları yaratarak refahı olumsuz etkileyebilir. Kaktüsün agresif enerjisi bu bitkiyle üretkenliği ve motivasyonu da olumsuz etkileyebilir. Yakındaki insanlar sürekli görünmez bir engelle mücadele ediyormuş gibi motivasyonlarını kaybetmiş ve bunalmış hissedebilirler. Savunma enerjisi durgunluğa yol açar, projelerin ilerlemesini engeller ve yeni fikirlerin akışını durdurur. Bu nedenle daha uyumlu ve müreffeh bir ortam sağlamak için kaktüsleri dışarıda tutmak en iyisidir. Oturma odaları ve yatak odaları gibi trafiğin yoğun olduğu alanlardan uzak durarak daha yumuşak ve davetkar bitkiler seçmek, evinize daha fazla uyum ve refah çekmenize yardımcı olabilir. Bonsai, estetiği ve inceliğiyle hayranlık uyandıran bir bitkidir. Ancak sınırlı büyüme ve sınırlı fırsatlarla ilgili olumsuz sembolizmi vardır. Minyatür ağaç yetiştirme uygulaması gelişmenin kontrol altına alınmasını ve sınırlandırılmasını temsil eder. Bu da genişleme ve refah arayanlar için zararlı olabilir. Bonsai'yi kapalı alanda tutmak, çevrenin enerjisinin durgunlaşmasına neden olarak finansal ilerlemeyi zorlaştırabilir. Budizm'de bonsai, sınırlı ilerlemenin sembolü olarak görülür. Varlığı, büyümenin her zaman minimum düzeyde Olduğu ve büyük başarılara ulaşmanın zor olduğu fikrini güçlendirebilir. Bu da sanki ne yaparsanız yapın asla gerçekleşmeyecekmiş gibi sürekli hayal kırıklığına ve tatminsizliğe yol açabilir. Tesisin enerjisi aynı zamanda motivasyonu ve karar verme yeteneklerini de etkileyebilir. Pasif, yavaş bir titreşim yayarak ertelemeye ve inisiyatif eksikliğine yol açar. Bu da üretkenliği doğrudan etkileyerek önemli projeleri hayata geçirmeyi zorlaştırır. Refahı ve büyümeyi çekmek için bonsai'yi tefekküre adanmış bir dış mekan alanında tutmayı düşünün. Onun yerine büyümeyi ve bolluğu simgeleyen bitkilerle değiştirerek kişisel ve finansal gelişime daha elverişli bir ortam yaratabilirsiniz. Sarmaşık, zarif estetiği ile dikkat çeken, hızlı büyüyen bir tırmanma bitkisidir. Ancak istila ve kontrolsüz yayılma enerjik titreşimlerini taşır. Sarmaşıklar yapışıp kontrolsüz bir şekilde yayılırken dengesizlik yaratabilir. İç mekanda olması kendi hayatınız üzerinde kontrolü kaybetme hissi yaratabilir. Olumsuzlukları absorbe etmek yerine orantısız büyüyen küçük sorunları sembolize edebilir ve bu da strese ve duygusal yorgunluğa yol açabilir. Sarmaşık yoğun titreşimler yayarak odaklanmayı zorlaştırabilir ve kaosa neden olabilir. Bu durum finansal hayatınıza yansıyabilir ve gereksiz masraflara, borçlara ve sürekli bir düzensizlik hissine yol açabilir. Dengesiz enerjisi duygusal sağlığınızı da etkileyebilir. Yorgunluğa, ertelemeye ve her şeyin bittiğine dair ısrarcı bir duyguya neden olabilir. Sarmaşığın bir diğer önemli sembolizmi de parazit enerjiyle olan ilişkisidir. Tıpkı bitkinin hayatta kalmak için kendisini yüzeylerin etrafına sarması gibi kaynaklarınızı ve enerjinizi tüketen durumları veya insanları çekebilir. Bu da toksik ilişkiler ya da disiplini ve üretkenliği sürdürmede zorluklar olarak kendini gösterebilir. Bu titreşimlerin evinizi etkilemesini önlemek için sarmaşık yerine daha istikrarlı ve uyumlu bitkiler tercih edin. Böylece ortamınıza daha fazla istikrar ve huzur katabilir, yeni fırsatlar için alan açabilirsiniz. O anda çekici bir süs bitkisi olmasının yanı sıra son derece zehirli bir bitkidir ve enerjik olarak olumsuz titreşimlerle ilişkilendirilir. Budizm'de özellikle finansal ve duygusal konularda çatışma ve zorluklara neden olabileceği düşünülmektedir. Zakkum gibi zehirli bitkilerin refah akışını engelleyen ve evdeki gerilimi artıran yoğun bir enerji taşıdığına inanılır. Küçük sorunlar önemli engellere dönüştüğü bir stres ve durgunluk atmosferi yaratabilir. Bu da ruh hali ve refah üzerinde olumsuz etki yaparak insanlarda sinirlilik ve duygusal yorgunluk hissi yaratabilir. Sürekli olarak çevredeki insanların canlılığını yavaşça tüketiyormuş gibi bir enerji tükenmesi hissi sembolize eden o anda konsantrasyon ve karar alma yeteneğini olumsuz etkileyebilir. Hem kişisel hem de profesyonel yaşamda dengeyi ve refahı yeniden sağlamak için olandan kaçınılması ve onun yerine ayçiçeği veya şanslı bambu gibi hafiflik ve neşe getiren bitkilerle değiştirilmesi önerilir. Bu değişiklik mekanın enerjisini dönüştürmeye ve daha olumlu titreşimler çekmeye yardımcı olacaktır. Huzur ve sükunet duygusu aşırı sakin titreşimler nedeniyle hareketin ve refah akışının engellenmesine yol açabilir. Her şeyin değişmeden kaldığı bir ortam yaratabilir. Bu o kadar derin bir sükunet sağlar ki kişisel ilerlemeyi ve yeni fırsatların ortaya çıkmasını zorlaştırabilir. Evde huzur içinde yaşamak aşırı rahatlığa neden olabilir. Bu da motivasyon ve üretkenliğin azalmasına yol açabilir. Enerjik hareket eksikliği, erteleme, finansal zorluklar ve önemli projelere odaklanma kaybı olarak kendini gösterebilir. Etrafınızdaki şeylerin kayda değer bir değişiklik olmadan durgunlaştığını fark edebilirsiniz. Huzur zambağı da duyguları etkileyebilir. İlgisizlik veya coşku eksikliği hissi yaratabilir. Güzel ve zarif bir bitki olmasına rağmen enerjik etkisi sürekli büyüme arayanlar için zararlı olabilir ve bu durgunluk refahı uzak tutabilir. Daha aktif ve dengeli bir ortam yaratmak için yeni fikirlerin gelişmesini engelleyebilir. Barış zambağını ölçülü olarak kullanmak ve onu sulu meyveler veya bambu gibi canlı ve pozitif enerji getiren diğer bitkilerle birleştirmek iyi bir fikir olabilir. Bu kombinasyon bolluğa giden yolu açan huzur ve hareketin dengelenmesine yardımcı olacaktır. Evdeki refah, durgun enerjinin genellikle belirgin olmayan şekillerde kendini göstermesiyle etkilenebilir ancak zamanla önemli sonuçlar doğurabilir. İlk işaretlerden biri dinlendikten veya rahatlamak için zaman ayırdıktan sonra bile sürekli bir yorgunluk hissi ve motivasyon eksikliğidir. Hala kendinizi bitkin ve basit görevleri tamamlamak için motivasyonsuz hissedebilirsiniz. Bu enerjik yorgunluk çevrenizdeki ortamı yansıtır ve canlılığınızı, üretkenliğinizi tüketerek projeleri başlatmayı veya bitirmeyi zorlaştırır. Enerjinin azaldığının bir başka işareti de finansal sorunların tekrarıdır. Ne kadar tasarruf etmeye veya daha fazla para kazanmaya çalışırsanız çalışın, beklenmedik harcamaların her zaman ortaya çıktığını veya gelirinizin yeterli görünmediğini hissedebilirsiniz. Bu sürekli kıtlık hissi refahı engelleyen bir ortamı yansıtabilir ve büyümenize görünmez engeller oluşturabilir. Küçük enerji blokajları ele alınmadığı takdirde birikebilir ve fırsatları çekme ve finansal istikrarı koruma yeteneğinizi doğrudan etkileyebilir. Yıpranmış ilişkiler de durgun enerjinin bir belirtisi olabilir. Sık sık yaşanan tartışmalar, yanlış anlamalar ve gergin bir atmosfer, çatışma için açık bir neden olmasa bile ortamın olumsuz titreşimlerinin arttığının işaretleridir. İnsanlar kendilerini sinirli ve duygusal olarak tükenmiş hissedebilir. Bu tür enerji iletişimi zorlaştırabilir ve hane halkı üyeleri arasındaki uyumu bozarak hem bir arada yaşamayı hem de genel refahı etkileyebilir. Durgun enerjiyi tersine çevirmek ve dengeyi yeniden sağlamak için alanın enerjik bir şekilde temizlenmesi önemlidir. Bunu yapmanın En etkili yollarından biri yoğun titreşimler taşıyan nesneleri ve bitkileri ortadan kaldırmak ve enerji akışını teşvik etmek için alanı yeniden düzenlemektir. Evi havalandırmak, doğal ışığın girmesine izin vermek ve tütsü, mumlar ve kristaller gibi unsurları kullanmak durgun enerjiyi dağıtmaya yardımcı olabilir. Ayrıca refahı engelleyen bitkileri şanslı bambu gibi uyum ve bolluk getiren bitkilerle değiştirmek, alanın enerjisini dönüştürmek ve yeni fırsatları hayatınıza çekmek için güçlü bir yoldur. Refahı engelleyen bitkileri tamamen ortadan kaldırmak istemiyorsanız, onların enerjisini uyumlu hale getirerek olumsuzluğu serbest bırakmak yerine absorbe etmelerini ve nötralize etmelerini sağlayabilirsiniz. Basit uygulamalar enerjinizi geri kazanmaya yardımcı olabilir. Negatif enerjiyi etkisiz hale getirmenin etkili bir yolu, bitkileri düzenli olarak enerjik bir şekilde temizlemektir. Bunu yapraklarına seyreltilmiş tuzlu su sıkarak veya adaçayı, biberiye ya da palo santo gibi lekeleyici bitkiler kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Bu uygulamalar biriken titreşimleri temizlemeye yardımcı olur. Ayrıca bitkilerin olumsuzluğu absorbe etme yeteneğini artırmak için onları birkaç saat güneş ışığı altına koymak enerjik olarak yeniden şarj edilmelerini sağlar. Her bitkinin negatif enerjiyi absorbe etmesi ve dönüştürmesi için net bir niyet belirlemek de faydalıdır. Bakım yaparken bu niyete odaklanmak önemlidir. Bitki veya toprağa küçük bir kuvars kristali yerleştirmek, kuvarsın enerji yükseltici görevi görmesi sayesinde bitkinin olumsuzlukları filtrelemesine ve yalnızca olumlu titreşimler salmasına yardımcı olabilir. Bu niyeti güçlendirmek için olumlamaları tekrarlayarak alanı pozitif enerjiyle hizalamak mümkündür. Şanslı bambu, barış zambakları veya yeşim bitkileri gibi refahı destekleyen diğer bitkiler istikrarlı bir enerji alanı oluşturabilir. Bu kombinasyon daha önce durgun olan bitkilerin yumuşamasına ve çevreye daha uyumlu bir şekilde entegre olmasına olanak tanır. Böylece bitkilerin güzelliğini ve sembolizmini koruyarak evinizde refahın akışını sağlayabilirsiniz. Enerjiyi canlı tutmak, tıpkı kişisel enerjinizin dinlenme ve iyi alışkanlıklarla günlük olarak yenilenmesi gibi uyum ve refahın hayatınızda serbestçe akmasını sağlamak için sürekli bir çaba gerektirir. Canlı kalmak için düzenli bakım yapmak ve küçük tutarlı çabaları memnuniyetle karşılamak ara sıra yapılan büyük değişikliklerden daha etkilidir. Ortamınız enerjilendiğinde refahınız için gerçek bir destek sistemi haline gelir. Fikir akışı kolayca gerçekleşir, zorluklarla daha kolay yüzleşir ve günlük yaşam daha huzurlu hale gelir. Korunan bir alan fırsatları çeker, ruh halini iyileştirir ve ilişkileri güçlendirir. Böylece hayatınızın tüm alanlarını etkileyen pozitif bir döngü yaratır. İhmal edilen ortamlar durgun enerji biriktirir, büyümeyi engeller ve görünmez duygusal yıpranmaya neden olur. Yüksek enerji seviyelerini korumak için pencereleri açmak gibi basit günlük uygulamalar yapmak, hava ve doğal ışık sağlamak, yanlış yerleştirilmiş nesneleri toplamak ve bitkilere bakım yapmak için birkaç dakikanızı ayırmak enerjinin akmasını sağlayabilir. Tütsü, kristaller ve su gibi doğal unsurları birleştirmek alanınızla olan bağlantınızı derinleştirir ve durgunluğun yerleşmesini önler. Uzun vadede enerji dolu bir alan, çevrenizin her detayına gösterdiğiniz özeni ve niyeti yansıtır. Evinize bakmak kişisel bakım eylemidir. Enerji frekansınızı yükseltmek ve eviniz hizalandığında arzu ettiğiniz şeyleri kendinize çekme yeteneğinizi geliştirmek için gereklidir. Pozitif enerji fiziksel bir yerden çok daha fazlası haline gelir ve korunduğunuz, motive olduğunuz ve hayatın her alanında yeni fırsatlara açık hissettiğiniz bir sığınağa dönüşür. Alanınızda pozitif enerji yaratmak ve sürdürmek, dekoru değiştirmekten daha fazlasını gerektirir. Gerçek dönüşüm içinizde başlar. Geliştirdiğiniz ilişkilerde fiziksel çevreniz, günlük olarak hissettiklerinizin ve düşündüklerinizin bir yansımasıdır. Bu nedenle etrafınızdaki alanla birlikte kendi enerjinizi de beslemeniz önemlidir. Olumsuz düşünceler, kızgınlık, stres ve duygular başkalarına nasıl davrandığınızla birleştiğinde hiçbir bitkinin ya da enerjisel temizliğin etkisiz hale getiremeyeceği yoğun titreşimler yaratabilir. Bir ev ancak içinde yaşayan insanlar kendi aralarında pozitif enerji geliştirdikleri zaman gerçekten uyumlu hale gelebilir. Kendinizi ifade etmek ya da başkalarına atıfta bulunmak için kullandığınız kelimeler bu süreçte önemli bir rol oynar. Ortamın enerjisinin şekillenmesinde rol oynayan öfke, eleştiri veya cesaret kırıcı kelimeler dekoru değiştirdiğinizde ve yerine bitki koyduğunuzda bile mekanlarda ve nesnelerde görünmez şekilde biriken ağır titreşimleri serbest bırakır. Eğer olumsuz konuşma alışkanlıkları devam ederse enerji blokaj döngüsü aynı şekilde kalacaktır. Kendinize yapamam, yeterince iyi değilim ya da hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi tekrarlayan düşüncelerle konuşmak ilerlemeyi ve refahı engelleyen bir titreşim alanı yaratır. Evinizi uyumlu hale getirmenin ilk adımı sevgi yayan düşünceleri ve kelimeleri yetiştirmektir. Umut ve şükran çevrenizdeki insanlara nasıl davrandığınızda da önemlidir. Sık sık yaşanan tartışmalar, sabırsızlık veya empati eksikliği ağır ve rahatsız bir atmosfer yaratır. İnsanların birbirine nezaketle davrandığı bir ev, saygı ve anlayışla yaklaşarak bir sığınak ve yenilenme yeri haline gelir. Çatışma ve kayıtsızlık pozitif enerjinin akmasını engeller. Tepkilerinize dikkat etmek ve anlaşmazlıkları barışçıl bir şekilde çözmeye çalışmak önemlidir. Bağışlama ve empati evin enerjisini uyum içinde tutmak için temel unsurlardır. Bitkilere bakım yapmak ve dış çevre önemli olsa da gerçek değişim içsel huzurdan ve beslediğiniz ilişkilerden başlar. Zihniniz ve kalbiniz huzur içinde olduğunda, sözleriniz ve eylemleriniz nezaket ve minnettarlığı yansıttığında alanın enerjisi bu yüksek titreşimle uyumlanır. Sadece sizi engelleyen bitkileri ortadan kaldırmak yeterli olmayacaktır. Olumsuz düşünceler veya gergin ilişkiler devam ederse refah sağlanamaz. Gerçek dönüşüm içsel pozitif enerjiyi geliştirmeye yönelik niyet ve bilinçli çabayla başlar.
Eviniz bu şekilde gerçek bir huzur ve refah sığınağı haline gelebilir. Bu içerik umarım evinizin enerjisini dönüştürmenize yardımcı olacak değerli bilgiler sağlamıştır. Olumlu titreşimlerle uyumlu, dengeli bir ortam sağlamak, refahın doğal olarak akmasını sağlamak için oldukça önemlidir. Enerji tüketen bitkiler günlük rutininizde önemli bir fark yaratabilir. Bu nedenle her ayrıntı önemlidir. Enerji dolu bir alan oluşturmak, bu ipuçlarından hoşlandıysanız ve öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, duygusal, finansal ve ruhsal yaşamınıza doğrudan yansıyan bir taahhüttür. Evinize ve hayatınıza daha fazla uyum ve başarıyı nasıl çekebileceğinizi öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hiçbir güncellemeyi kaçırmaz ve enerjinizi yükseltmenize yardımcı olacak her zaman taze içeriğe sahip olursunuz. Desteğiniz günlük yaşamınıza yararlı ve pratik bilgiler içeren videolar oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Katılımınız büyük fark yaratır. Bu fikirler üzerinde düşündükten sonra nasıl hissettiğinizi bilmek isteriz. Aşağıya olumlu bir onay ile yorum yapın. Refah ve bolluk mıknatısı veya evimin enerjisi her zaman başarı ile uyumludur. Katılımınız sadece niyetinizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda toplumdaki diğerlerine de ilham verir. Birlikte anlamlı ve bilinçli enerjik uygulamalarla birbirimizi destekleyen bir grup oluşturabiliriz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Artık alanınızın enerjisini nasıl dönüştüreceğinizi bildiğinize göre biraz zaman ayırıp kanaldaki diğer videoları keşfedin ve hayatınızı iyileştirmenin yeni yollarını bulun. Ele almamızı istediğiniz belirli bir konu var mı? Önerilerinizi yorumlarda belirtin ve alanınıza iyi bakmanın aynı zamanda bir kişisel bakım eylemi olduğunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.